Dileyelim efendim.
Gara'da çıkan çatışmada omuz omuza şehit düştüler. İkisi yüzbaşı, biri astsubay bordo bereli 3 kahraman son yolculuklarına Ankara'da uğurlandı. Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde başlatılan Pençe Kartal 2 harekatında güvenlik güçleriyle teröristler arasında çıkan çatışmada Piyade Komando Yüzbaşı Burak Coşkun, Muhabere Komando Yüzbaşı Ertuğ Güler ve Muhabere Astsubay Kıdemli Çavuş Harun Turhan şehit oldu. Şehitler için Ankara'da Ahmet Hamdi Akseki Camisi'nde Cuma namazının ardından tören düzenlendi. Törende devlet erkanı, CHP ve MHP Genel Başkanları, Genelkurmay Başkanı ile kuvvet komutanları da hazır bulundu. Şehit Yüzbaşı Coşkun'la Şehit Yüzbaşı Güler'in eşleri törende bordo bere taktı. Bordo bereli şehit eşlerine böyle veda ettiler. Şehit Coşkun'un 6 yaşındaki kızı İnci töreni annesinin kucağında izledi. Şehit Yüzbaşı Coşkun'un 2 yıl önce Gaziantep'li Açıkbaş ailesinin 11 yaşındaki oğulları Eray'a cevaben mektup ve bröve gönderdiği ortaya çıktı.
Sevgili Eray, ben Komando Yüzbaşı Burak, Pars Taburu'nda bölük komutanıyım.
Bu mektupla rozet şehidimizin bize bıraktığı en büyük mirastır.
Silah arkadaşları ise şehitlerin kanını yerde bırakmadı. Milli Savunma Bakanlığı Pençe Kartal 2 harekatına ilişkin bu videoyu paylaştı. Harekat kapsamında şu ana dek ikisi terör örgütünün sözde yönetim kadrosunda yer alan 37 teröristin etkisiz hale getirildiği açıklandı. Son 8 ayın en büyük harekatı olan ve 40'tan fazla savaş uçağının katıldığı Pençe Kartal 2'de 50'den fazla hedef imha edildi. Bakanlığın açıklamasında harekatta yerli ve milli mühimmatın kullanıldığının altı çizildi.
Bu vatanın binlerce, yüz binlerce, milyonlarca unutulmaz kahramanı var. Bu kahramanlarımız da unutulmaz. O yüzden bugünkü bizim tabelamız, bugünkü etiketimiz unutulmaz. Onları unutmayacağız. Ama bir yandan da unutulmaz diyebileceğimiz pek çok haberimiz var. Bu haberlerden şimdi ilkine geçiyoruz. Belli ki unutanlar, unutmaya yüz tutanlar var. AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan. Bir yeni anayasa tartışması var biliyorsunuz ve bu yeni anayasa tartışması ile ilgili olarak kendisi şöyle demiş. İsmi yeniden kuruluş anayasası olacak. 100 yıllık serüvenin ardından, şimdi burada anladığım kadarıyla Cahit Özkan çok dizi izliyor. Ve hatta ondan sonra cümlenin ikinci tarafında dizi, film kafası da devam ediyor. Diyor ki 100 yıllık serüvenin ardından serüven, macera, bir film gibi, bir dizi gibi. Milyonlarca şehit, milyonlarca kahraman. Bu vatan nasıl kuruldu, kime karşı nasıl kuruldu? İşte bunları demek ki unutanlar var.
Gelin hep birlikte yeni anayasa konusundaki tekliflerimizi yıl içinde hazırlayalım.
Bu anayasanın ismi yeniden Kuruluş Anayasası olacak.
AK Parti'nin grup başkan vekili. Biz soruyoruz, neyi yıkıyorsunuz, neyi kuruyorsunuz? Bu ülkenin kurucu ruhu belli.
Bir anayasaya ihtiyacı vardır bu memleketin. Anayasaya uymayı namusu bilen devlet adamlığına da ihtiyacımız vardır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni anayasa tartışmalarının startını verdi. Hemen ertesinde Grup Başkan Vekili Cahit Özkan adını koydu. Yeniden kuruluş anayasası olacak dedi. Sözleri muhalefet cephesinde çok sert yankılandı.
Bu ülkenin kuruluşunda Gazi Mustafa Kemal Atatürk vardır, Kuvayi Milliye vardır, Sakarya vardır, Dumlupınar vardır, Büyük Taarruz vardır. Yani yeniden kuruluş diyerek bunların üzerine çizik mi atacaksınız?
Önce 1921 Anayasası'na göndermeyle açıldı tartışma. Adalet Bakanı Gül'ün çıkışını Ayasofya Camii Başimamı Boynukalın izledi. Ardından da Cahit Özkan'ın yeniden kuruluş anayasası tanımlaması tansiyonu yükseltti.
1921 ve 24 anayasalarında devletin dini İslam'dı ve laiklik yoktu. Cumhuriyet fabrika ayarlarına dönsün.
Yeni anayasa için Erdoğan'a sufle veriyor. İmam Efendi, ilişme milletin dinine, diyanetine, işini yap sen.
1921 Anayasası'ndan bahisle devletin dini İslam'dır ibaresi vardı değerlendirmesi. Yeni bir siyasi tartışma başlatacaksa devletin dini adalettir. Hayat
Çok net bir şekilde görüyoruz.
Herkesin vicdanında evet bu benim anayasam diyebileceği toplumsal
İnsanlar olup olmadıklarını, söyledikleri şeyi kulaklarının duyup duymadığını hepimiz merak ediyoruz. Ben ancak şunu söyleyebilirim Cahit Özkan'a: yavaş gel, yerler yaş. Çünkü durum bir yandan yeni anayasa ile ilgili nasıl yapılır, nasıl yapılmaz, yapılabilir mi bu şartlarda, bunu bir dakikaya bırakacağım. Bu yayının sonunda konuşacağız. Ama bu cumhuriyet nasıl kuruldu? Bu vatan nasıl yıkılmıştı da sonra yeniden kuruldu? Şimdi yeniden kuruluş diyorsunuz. O zaman bir yerde çökmüş ya da bir çöküş olması lazım. 20 yıldır siz iktidardasınız. Çöktü de haberimiz mi yok? Bunlarla ilgili düşünmeye davet ediyorum. Ha bu arada da bunlarla uğraşacağına bir tane general var biliyorsunuz, günlerdir konuşuluyor. Kara Kuvvetleri Komutanı'nın itirazına rağmen, muhalefetine rağmen yükselmiş. Nasıl yükseldiğine dair bir araştırma önergesi verse mecliste AK Parti Grup Başkan Vekili. Bir öyle bir şey verse de bir yandan da onunla ilgili unutulmaz bir takım başka hikayeler var biliyorsunuz. Bu balyoz kumpası sırasında FETÖ'cülerin tarafında müdahil de olmuştu o davaya. O bakımdan da bunlara dikkatini çekmek isterim. Şimdi Boğaziçi'nde biliyorsunuz yaşanan protestolar, rektör ataması, buna dair Trakya Üniversitesi'nden yükselen bir dekan sesi vardı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener şimdi hepimizin tüylerini diken diken eden ve haberde göreceğiniz sözleri sarf eden kimseye, kişiye dedi ki dekana, yazıklar olsun bu adama, ama dedi ki bir yandan da onu tarif etmek için o bir yaşam formu.
Trakya Üniversitesi'nden bir adam, adam da diyemeyiz. Bir yaşam formu. Cevdet Kılıç. Yazıklar olsun bu adama. Bu tür insanların türeyip böyle abuk sabuk beyanlarda bulunmasına fırsat verenlere de yazıklar olsun.
Havlayan köpek ısırmaz.
Sert sözlerin hedefinde bir gece vakti işi bitiririz diyerek açık açık Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerini ve hocalarını tehdit eden Trakya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cevdet Kılıç var.
Boğaziçi'li misiniz, Boğaz dışılı mısınız onu bunu bilmem. Aklınızın ucundan bile geçirmeyin. Biz abdest alır dışarı çıkmayız. Bizim zaten abdestimiz var. Bilin istedik de siz hani bir ayı geçti eylem yapıyorsunuz ya, biz eylem falan yapmayız. Biz gece vakti işi bitirir, ertesi gün işe gideriz. Bilin istedim.
Buyur birader, hadi buyur.
Bu zat önce bu tehditleri savurdu, sonra da zoru görünce hemen sözlerinden ricat etti.
Muhalefet tepkili. Kılıç hakkında Trakya Üniversitesi soruşturma başlattı ama muhalefet yeterli değil dedi. Savcılık soruşturması da bekliyor. Rektör ataması sonrası alevlenen Boğaziçi polemiği de hala sıcak.
Derhal bu rektörün geri alınması lazım. Buradaki mesele özel bir kriz tanzimidir. Bunun böyle olacağı biline biline bilerek ben yaptım oldu.
Muhalefet istifa ya da zaman kaybetmeksizin rektör Melih Bulu'nun görevden alınmasını istiyor.
İYİ Parti lideri Akşener atama kararı için bilerek ve isteyerek kriz çıkarma amaçlı yapıldı dedi. Erdoğan hedef aldı.
Sayın Erdoğan Boğaziçi Üniversitesi'nin dışından başarısız olduğu tescilli bir rektör atadı. Bu derece başarısız bir adam Türkiye'nin birincilerinin yerleştiği bir okula o öğrenciye öyle bir kişiyi atadığınız zaman hakaret etmek anlamını taşır.
Muhalefet Cumhur İttifakı'nı toplumu kutuplaştırmakla suçluyor. MHP lideri Bahçeli de rektör atamasını savunarak protestocular için terörist ve başları ezilmesi gereken yılanlar ifadesini kullanmıştı. Akşener bu çocuklara terörist diyemezsiniz resti çekti.
Görüşüm aynıdır, düşüncem aynıdır, beklentim aynıdır. Nitekim teröristlerin başı ezilmelidir.
Siz gencecik çocuklarınıza terörist diyemezsiniz. Küçük ortağınız çıkıp da yılan bunlar başları ezilmeli diyemez.
Boğaziçi polemiğinde tansiyon kolay düşecek gibi görünmüyor.
Atatürk Orman Çiftliği birinci derece sit alanı. Mustafa Kemal Atatürk'ün şartlı vasiyeti var. Her tarafından ısırmaya çalışıyorlar. Şimdi de 74 dönümlük, 74 bin metrekarelik bir alanına otopark yapacaklarmış efendim. Başka bir şey kalmamış. Otopark, düğün salonu, bunun gibi şeyler. Böyle şeyler yapacaklarmış. Buna Atatürk Orman Çiftliği'nin talanı denir. Başka bir şey denmez.
Ne cinsi? Simental. Bunlar bu kişiler ama daha büyük olur.
Sarayın en iyi bildiği şey rant yaratmak. Sıra bu sefer yeniden Atatürk'ün millete miras bıraktığı Atatürk Orman Çiftliği'nin arazilerine geldi.
Otopark olarak kiralanması düşünülen alan sarayın karşısındaki parsel. Rekreasyon alanı da saraya 953 metre uzaklıkta. Hem AÜÇ müdürü hakkında hem Tarım Orman Bakanı hakkında suç duyurusunda bulunduk.
Atatürk'ün tarım ve hayvancılığın geliştirilmesi koşuluyla genç Türkiye Cumhuriyeti'ne miras bıraktığı çiftlik arazisi, düğün salonu ve otopark gibi projelerinde içinde olduğu bir rant tartışmasının odağında şimdi de. Atatürk Orman Çiftliği'nin birinci derecede sit alanından 74 bin metrekarelik bir bölümü daha kiralama yoluyla ihaleye çıkıyor.
Bu Atatürk Orman Çiftliği kanununa aykırı, Atatürk'ün şartlı bağışına ve vasiyetine aykırı.
Atatürk Orman Çiftliği Müdürlüğü birinci derecede sit alanı olmasına rağmen çiftlik arazisinin 74 dönümünü metrekaresi ortalama 1,5 liradan 10 yıllığına açık arttırma usulüyle kiralayacak. İhale duyurusu resmi gazetede yayımlandı. İki ada parsel Beştepe'de. Beştepe'de Cumhurbaşkanlığına ve Devlet Mezarlığı'na yakın Atatürk Orman Çiftliği arazisi otopark olarak 10 yıllığına kiraya verilecek.
Doğal ve tarihi sit alanları Atatürk'ün bize emaneti açık artırmayla kiralama sürecine çıkartılamaz. Kiralanması düşünülen alanların hepsi tartışmalı ve yargı süreçleri devam ediyor. Bu projede işte havuzlar, kafeteryalar, otoparklar ve Düğün salonu haline dönüştürülecek çok amaçlı salon projesi var.
Yine benzer bir projeyle Beştepe'ye yürüme mesafesindeki alanı Atatürk Orman Çiftliği Müdürlüğü ikinci kez ihaleye çıkardı.
Bunlar adrese teslim kiralama ihalesi gibi görünüyor. AOÇ'nin müdürlüğü emlakçılık değil. Bilfiil Atatürk'ün şartlı bağışına ve kuruluş amacına göre orada sizin tarım yapmanız gerekiyor.
Anka Park'ın hemen bitişi ise tarımsal alan olarak kiraya verilecek. Yani aslında Atatürk'ün vasiyetine uygun. Ama birinci dereceden sit alanına Anka Park inşa edildiği düşünülünce Mimarlar Odası'nın bazı kaygıları var.
Bu alanları kiralayanlar geçici yapılaşma yerine kalıcı yapılaşma öngörüyorlar. Bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi parasıyla aldığı ve halkına emanet ettiği çok önemli değerler.
Metrekaresinin 1,5 liradan, yani kiralayacak firmaya çok ucuz bir fiyattan verilerek Atatürk Orman Çiftliği'nin yapılaşmaya açılmasına tepkili Ankara Mimarlar Odası. Tarım ve Orman Bakanlığı hakkında da suç duyurusunda bulunacak.
Atatürk bir hayvanın sağrısını, mastarını bilen adamdı. Bakın en başında, bir önceki haberin, şimdi izlediğiniz haberin en başında bildiği, anladığı bir işle ilgili sorular soruyor. Bir tane bir hayvan var karşısında, inekler var. Bildiği şeylerden bahsediyor. Şimdi burada yapılmak istenen şey, sanki otopark kalmamış, sanki her yere bina dökülmemiş, sanki bu ülkede bir beton cuntası yokmuş, sanki bir karış toprağımız kalması fenaymış gibi. Hepimiz öleceğiz. İçine karışmak için toprak arayacağız da, işte kalmayınca çekmecelere bir takım beton. Onlar da herhalde başka türlü bir park olur. İçine tıkılacağız böyle giderse. Ama geldi anlat. Şimdi biliyorsunuz bir mahkeme kararı var. Mahkeme kararı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın peşine ısrarla peşine düştüğü bir mesele. CHP'nin eski milletvekili ATO Başkanı Sinan Aygün'ün kuleleri var. Togo kuleleri biliyorsunuz. Danıştay karar verdi. Bu kuleler kaçakmış. Ne kadarı? 20 bin metrekarelik bir izni var. 120 bin metrekare yapmışlar. 100 bini kaçak. Şimdi bunların yıkılması lazım. Mahkeme kararı var. Bakalım nasıl olacak.
Yerin 7 kat altındaki otopark olan yeri rant olarak söylüyor.
Kimin müfteri olduğu, kimin de suçlu olduğu ortaya çıktı. Yargı önünde hesaplaşacağız onunla.
Yargı son sözü söyledi. 2019'da Mansur Yavaş'la Sinan Aygün'ü karşı karşıya getiren rant kavgasında Aygün'ün kule inşaatında gizli emsal artışı yapıldığı yerel mahkeme tarafından karara bağlanmıştı. Danıştay'dan da aynı doğrultuda karar çıktı. Yani Aygün'ün gizli emsal artışı yaptığı binanın büyük kısmı kaçak durumda. Ankara Büyükşehir Belediyesi kaçak katları yıkacak.
Burayı Melih Gökçek zamanında yaptım. Burayı Mustafa Tuna zamanında yaptım.
Burayı da Mansur Yavaş zamanında yaptı.
Ankara'nın en değerli rant bölgelerinden Söğütözü'nde Melih Gökçek döneminde başladı kule inşaatı. Belediye meclisinde inşaatın emsal kararı ilk olarak 1,50 olarak belirlenmişti. Mansur Yavaş'ın iddiasına göre tam da 15 Temmuz 2016'da, yani darbe girişiminin olduğu günde Aygün'ün inşaatına 2,10 emsal kararı verdi Büyükşehir Belediyesi.
15 Temmuz günü bir kararla 2.10 tadilen onaylıyorlar.
15 Temmuz'muş, hiç farkında değilim ben. Çünkü ben meclis toplantılarını takip etmiyorum.
İnşaattaki emsal değişikliği için gizli emsal artırımı diyen Ankara Mimarlar Odası da dava açtı. Davayı kazandı. Ankara 5. İdare Mahkemesi inşaatı durdurma kararı verdi ama o sürede Büyükşehir Belediyesi el değiştirdi. Gökçek gitti, Yavaş geldi. Mahkeme kararına rağmen Aygün'de inşaata devam etti. 20 bin metrekare izin verilen alana 120 bin metrekarelik kule inşa etti.
Nisan 2019 yılında en değerli olan AVM'nin bulunduğu yerde inşaat seviyesi %30 iken Mayıs'ta %60'a çıkmış. Belediye bildirmeyince belediye hiçbir işlem yapamamış.
Son Başkan Mansur Yavaş kararın belediyeden gizlendiğini söylemiş. O dönem Aygün ile büyük bir rant tartışmasına tutuşmuştu. Tartışmaya Danıştay son noktayı koydu. Aygün'ün inşaatını 20 bin metrekareden 120 bin metrekareye çıkaran emsal artışının iptaline karar verdi. Belediye inşaatın aslına uygun hale getirileceğini açıkladı. Bu durumda kulenin kaçak olan 100 bin metrekarelik alanı yıkılacak.
Kıymetli izleyicilerimiz, diyor ki bir izleyicimiz, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları unutulmaz. Bir başka izleyicimiz de unutulmaz Atatürk'ün mirasına sahip çıkan bizler olduğu müddetçe anayasanın ilk 4 maddesine dokunulamaz, unutulmaz diyor.